Basit tariften kadayıf tatlısı. Malzemeler: 1 paket kadayıf, 5 su bardağı şeker, 5,5 su bardağı su, birkaç damla limon suyu, 1 yemek kaşığı tereyağı. Geniş bir tencereye şekeri ve suyu koyup karıştırıyoruz. 15 dakika kaynayan şerbete limon suyunu ekleyip 3 dakika daha kaynatıyoruz. Tereyağını atıp erittikten sonra ılımaya bırakıyoruz. Ilıyan şerbeti tatlının üzerine döküyoruz. Şerbetini çekip soğuyan tatlımız servise hazır. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirimi açmayı unutmayın.